Evet beyler bayanlar, etkinliğimiz tamamlanmak üzere. Gördüğünüz gibi son 6 adet yumurta kaldı ve bunu da şimdi marketten elmaslarımı harcayıp elmaslarımı feda edip açacağım. Gördüğünüz gibi herkes destek oldu. Tabii ben pek oynayamadım bu sezon ama destek olan, kulübümüzü tamamlayan herkese eyvallah. Sağ olasınız. Etkinliğimizi tamamladığınız için çok güzel bir kulübümüz var. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Evet, şimdi son kalan 6 yumurtayı da buradan dükkandan ben kendi ellerimle açıp kulübün etkinliğini tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi girelim buradan. 85 elmasımız var. 79'unu veriyoruz, feda ediyoruz. Ve buradan yumurtalarımızı açmaya başlıyoruz. Ve gelmiyorlar. Bu arada bana bir tane bile efsanevi çıkmadı. Efsanevi yumurtayı bir tane bile çıkmadı oyun başladığından beri. Allah böyle şansı kahretsin. Allah böyle işi hayır etsin inşallah. Evet, mutasyon çıktı ikinden. Süper Ender. Destansı. Ve gelmez arkadaşlar. Ben boşuna sevinmeyeyim. Bana yani efsanevi yumurta gelmez. Asla gelmez. Bugünkü videomuzda da böyle üzgün bir şey. Açıyoruz. Ya benim amacım kulübüme destek olmak arkadaşlar. Bir an önce insanlar Godzilla Buzz'ı alsın. Yoksa yumurtalardan bir Süper Ender destansı. Evet, açıyoruz. Ve gene böyle bir rozet geldi. Ender gene açtık. Bak her zaman gibi. Kaç tane yumurta kaldı? Yumurtalar bitti zaten. Hiçbir şey çıktı yok. Poco'nun mutasyonu. Süper Ender geliyor. Destansı geliyor ve açıldı. Gizemli. Evet. Gizemliden de 29 taşlık kostüm. Ne? Ve efsanevi mi? Videonun şansına bize efsanevi geldi bugün. Evet, yumurtalar çıktığından beri ilk kez efsanevi geldi. Ben size söylüyorum. Bende video şansı var. Videonun uğruna şansı var yani. Evet, açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Ne geldi? Ne? Kırmızı bile be. Ranger Brock. İyi be maçko. Evet, birazcık sevinmiş olabilirim. Oyun başladığından beri 40-50 tane yumurta açtım ve bir tane bile efsanevi yumurta gelmedi. Gizemli bile doğru düzgün gelmedi. Ve kırmızı en iyilerinden biri bence. Ve gördüğünüz gibi etkinliği tamamladık. Godzilla Buzz hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Geldi. Geldi koçum benim. Bunu ben bir altınım varsa hemen hiper şarjını alayım, maxlayayım bir. Çok mükemmel şeyler olsun. Nerede bazımız? Nerede bazımız? Nerede? Evet, Godzilla Buzz. Godzilla Buzz. Benim bir sürü Buzz kostümüm oldu bu arada ya. Şimdi yapacağımız ilk şey şunu bir, madem hiper şarjla böyle oluyor bu. İlk bir hiper şarjını açalım. Güzel bir deneyek bakalım. Paramız yetecek mi? Evet, 11 seviye yükselttim. Hayır ya, Allah kahretsin ya.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ve geldik son açtığım efsanevi şeyden çıkan. Yani şu an açıkçası bu videoda pek bir konsept kalmadı. İşte açtık şeyi, hiper şarjlı falan maxlayamadık da. Öyle ortada kaldık yani kıl gibi. O yüzden ben şöyle bir karar aldım. Şu an anlık bir karar bu. İki tane video fikrini birleştireceğim. Ve bu videoda 30.000 kupa olacağım şu an. Bunu hangi karakterle yapalım biliyor musunuz? Madem Brock skin'i çıktı. Brock'la yapalım. Hem de mutasyonu yeni çıktı bana. Mutasyonla yapalım yapabiliyorsak. Yapamıyorsak da artık olduğu kadar olmadığı kadar söyle bana. Yok aga, mutasyon falan almayacağım ya. Bu gayet iyi. Açtığımız son yumurtadan hani ilk kez efsanevi çıktı ve en güzel kostümlerden biri geldi şu an. Çok mutlu ve çok sevinçli bir insanız. Attığı yerde bu küçük şeylerin çıkması aşırı havalı bu arada. Bence en iyi Brock skin'i bu olabilir. Neyse, yapacak bir şey yok. Yerinize durur musunuz bey hanımefendi? Sen de neysin bilmiyorum. Bitki efendi. Yerinize durun lütfen. Evet, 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 evet. Gel Gale, gel. Hadi al onu. Onu da al onu da. Allah belanı versin senin Gale. Evet, bok gibi oynadığımız bir maçta. Madem iki videoyu birleştirdim, bunu da bu videoda alayım artık. Kaç gün geçti üstünden yani. Tüfekçi kız Shelly kostümünü de tam şu anda açıyoruz. Hoş gelmiş. Güzel güzel, seni de çok beğendik hadi. Hayda, Miko var maçta ya. Ah tamam, öldü, güzel. Güzel, daha baştan ölmesi güzel. Şu an huzurlu bir maç içerisindeyiz. Birazdan ama huzurumuz son bulabilir. Ha, bu gerizekalı geliyor. Gel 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 gel. Allah kahretsin. Bir tık videodayken galiba aim'im bok oluyor ama. Bilemedim. Çok da bilemedim yani. Hadi sen de git öteye ya. Hadi ya Allah. Videoda artık ben hani aylardır bekliyorum şu 30.000 videosunu çekeceğim diye. Hani müsait zaman olsun 30.000 videosu çekeyim diye bekliyorum. Bütün millet, insanlar, herkes beni geçti. Bu yüzden bir an önce 30.000 olmak için çok sinirli olduğum için. Evet, Türkçemizin gene ağzına sıçtık ya. O yüzden buradan ben Mandy'yi seçiyorum, düşük kupa. Yani 2 dakika tak tak kasıyoruz ve videomuzu kapatıyoruz. Evet, bot olduğu için hiç şey kasmayacağım. Yerinde dur, yerinde dur. Yerinde dur. Ama yerinde dur. Ama yerinde dur. Heh, ibine herif. Valla o kadar kötü oynadım ki videoyu atasım bile gelmedi. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Şimdi doğru düzgün kaydı olsun diye yamuk yumuk tutuyorum bu telefonu.
Doğru düzgün odaklanmıyorum. Allah kahretsin bak. Konuşuyorum ya bir yandan bir de bak bu oyunu böyle olmuyor. Bu oyun böyle olmuyor. Birazcık odaklanmam gerek arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Evet. Evet ve arkadaşlar 30.000 olduk. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Şunu alak şuradan. Orada efsanem var bu arada. Özellikle onusunu bırakacağım. Şu enderleri menderleri geç aga. Enderleri geç. Efsanevi açalım. Muhtemelen hiçbir şey gelmeyecek ama olsun. Açtım. Bu ne aga? Oo iyi bu arada bak bu kostüm. Bu kostümü beğendim şu an. Şunu da hiper. Aha. Aha işte bak bu. İşte bu bak. Şimdi hoşuma gitmeye başladı bu ya. Hiper şarjını aldık Buzz'ın. Buzuka. Aldık onu. Tamam şimdi girip bir maç atabiliriz. Ama keşke tek hesaplaşma girmeseydim ya. Neyse yapacak bir şey yok. Haritada hiç uymuyor ama. Oğlum herkes de bu şeyi almış. Ne bas sevdalısınız arkadaş ya. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Ya ben harbiden videoda oynarken falan çok salak oluyorum da tekrar hesaplaşmaya girdim. Allah kahretmesin ya. Oh çıktım. Gol yemeyin lütfen, gol yemeyin. Hiper şarj açacağım. Şimdi sıçtım ağzınıza oğlum. Gel. Gel. Hayır. Sırf hiper şarjı videoda açacağım diye çok yanlış yerde açtım. Bu oyunu ben bu şekilde videodayken oynayamayacağım. Bunu anladık yani bugün. Beni tanımayan da diyecek ki ya bu videoyu bahane yapıyor ya. Video bak oynayamıyorum diyor. Videoyu bahane yapıyor. Öyle diyecek şimdi ama aslında beni tanıyanlar bilecek ki ben ne kadar pro bir oyuncuyum normalde. Hadi bir geberin gidin artık ya. Allah belanızı versin sizin ya. İyi ki baz aldık. İyi ki bir baz aldık. İyi ki bir 30.000 kupa olduk ya. Allah böyle 30.000 kupadan da düştüm, Allah kahretsin.